Manyetizma ünitesinin son konusu transformatörlerdeyiz arkadaşlar. Bu konunun içeriğinde transformatörün özelliklerini göreceğiz. Ne işe yaradığını anlatacağız ve bazı kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Transformatörler arkadaşlar bir kaynaktaki alternatif gerilimi, bakın burası çok önemli. Alternatif gerilimi kullanıcı için uygun bir değere değiştiren devrelerdir diyoruz. Alternatif gerilim olmazsa çalıştıramıyoruz arkadaşlar transformatörü. Çünkü doğru akımla çalışan bir devre değil. Değişken akımı kullanıyoruz transformatörlerde. Şimdi sol tarafta gördüğünüz bir giriş gerilimi uygulanmış arkadaşlar. Şurada V P diye gösterdiğimiz değer giriş gerilimi. Oradan voltajı veriyoruz devreye. Sarımlı bir bobinimiz var. Çekirdeğin sol kısmında demir bir çekirdek kullanıyoruz bu arada. Ferromanyetik çekirdek kullanmamız yeterli ama demir çekirdekle verimi yüzde doksan dokuzlara kadar çıkarabiliyoruz arkadaşlar transformatörlerde. Soldan bir gerilim uyguladık. Bu gerilim soldaki bobinde bir akı oluşmasına sebep oldu. Bu akı sağ taraftaki bobine iletildi, aktarıldı arkadaşlar. Normalde bu dışarıya doğru kaçacak olan manyetik alan çizgilerini demir çekirdek sayesinde çekirdeğin üzerinde tutup diğer taraftan geçmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Ferromanyetik malzeme kullanmamızın sebebi bu. Dağılan manyetik alanı toplasın, çok fazla kayıp olmadan sağ tarafa bu manyetik alanı aktarabilelim. Amacımız bu. Ve bu şekilde sağ tarafa aktarılan gerilimi değiştirdiğimiz zaman kullanabildiğimiz, işte atıyorum bin volt var, bin volt geliyor bize santralden. Ben onu iki yüz volt olarak kullanmak istiyorum. İşte bu gerilimi ayarlayabilmemizi sağlayan devrelere transformatör diyoruz arkadaşlar. Transformatörün çeşitleri var arkadaşlar. Transformatörler ikiye ayrılıyor. Yükseltici transformatörler, yani gerilimi yükselten transformatörler ve gerilimi düşüren tipte olan transformatörler var. Eğer giriş geriliminiz arkadaşlar çıkış geriliminizden büyükse o zaman biz bu transformatörlere gerilim düşürücü diyoruz. Bakın burada P diye yazdım, giriş yani primer voltaj anlamına geliyor. S diye yazdığımızda sekonder, yani çıkıştan elde ettiğimiz gerilim anlamına geliyor. Voltaj anlamına geliyor arkadaşlar. Girişteki çıkıştakinden büyükse gerilimi düşürmüş oluyoruz. Gerilim düşürücü transformatör. Şarj aleti, cep telefonunuzun şarj aleti gerilim düşürücü bir transformatör olarak davranır. Sizin evinizdeki prizinize iki yüz yirmi voltluk gerilim gelir. Cep telefonunuzun kaldırabileceği voltaj değerine düşürür şarj aletiniz. Gerilim düşürücüye örnek verebiliriz bunu. Şarj aleti ya da elektrik trafoları arkadaşlar. Elektrik trafolarında da daha yüksek gerilimler geliyor santrallerden. E, trafolar bunu evlere iki yüz yirmi olarak dağıtıyor. V S eğer V P'den daha büyükse arkadaşlar, yani çıkış gerilimi daha büyükse gerilim yükseltici transformatör adını alıyor. Eğer bu şekilde bir voltaj değeri elde ettiysek arkadaşlar. Bunlar da genelde santrallerin çıkış bölümlerinde, santral çıkışlarında yapılıyor arkadaşlar.
Santral çıkışlarında gerilim yükseltilerek arkadaşlar akımın düşürülmesi sağlanıyor ve düşük akım ince tel kablolarla çok daha rahat bir şekilde şehir merkezlerine taşınıyor. Bu yüzden santral çıkışlarında gerilimin yükseltilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da buraya örnek olarak verebiliyoruz. Transformatörlerin genel özellikleri neler? Şimdi de bunlarla ilgili konuşacağız. Transformatörler arkadaşlar birinci devreye baktığımızda eğer sarım sayısı olarak girişteki sarım sayısı çıkıştaki sarım sayısından büyükse bizim de giriş potansiyelimiz, giriş gerilimimiz arkadaşlar çıkıştaki gerilimden büyük oluyor. Buradan ne anlam çıkıyor? Sarım sayıları oranı neyse gerilimler oranı da aynı şekilde doğru orantılı oluyor arkadaşlar. Ne kadar sarım o kadar gerilim. Girişteki sarım sayısı büyükse gerilim düşürücü, çıkıştaki sarım sayısı büyükse gerilim yükseltici bir transformatör haline gelmiş oluyor devremiz. Bu birinci özellik. İkinci özelliğimiz yine sarım sayıları oranı bize gerilimler oranı veriyor dedik. Az önce soldakinde. Bu arkadaşlar ideal bir transformatörde I S ve I P değerleriyle, yani çıkıştaki akım ve girişteki akım değerleriyle ters orantılı olacak şekilde bir bağıntı oluşturuyoruz. Bunun sebebi de şu. Şimdi biz güç ifadesini yazarsak arkadaşlar V çarpı I'di gücümüz. İdeal bir transformatörde, ideal transformatör dersek bu transformatörde arkadaşlar giriş gücüyle çıkış gücünün birbirine eşit olması gerekir. Yani hiçbir şekilde enerji kaybının olmaması gerekir. Normalde böyle bir şey mümkün değil. Ama biz bazen sorularda ideal transformatör kelimesini kullandığımızda siz bu güçleri eşit alacaksınız. O zaman girişteki gerilimle yani V bir ile I birin çarpımı son durumda V iki ile I ikinin çarpımına eşit olması lazım. İşte biz de yukarıdaki denkleme, yukarıdaki ifadeye baktığımızda çıkıştan elde edeceğimiz güç çarpımıyla girişten elde edeceğimiz güç ifadesinin V I çarpımının eşit olması gerektiğini bu denklemle ifade ediyoruz. O yüzden ters orantılı yazıyoruz. Sarımlarla gerilimler doğru orantılı ama gerilimlerle akımlar ideal bir transformatörde ters orantılı olacak arkadaşlar. O zaman verim ifadesini de yazarsak verim de ideal bir transformatörde yüzde yüz verim diyoruz. Ama herhangi bir transformatör ısı kaybı ya da enerji kaybının alındığı bir transformatörde V S çarpı I S çarpımını yukarı yazıyoruz. Ne elde ettik? V P ve I P çarpımını da aşağı yazıyoruz. Devreye ne vermiştik? Yani verdik, elimize ne geçti? Bu bize her zaman verimi vermiş oluyor arkadaşlar. İstersek çarpı yüz yapıp verimin yüzde kaç olduğunu da bu denklemle, bu ifadeyle söyleyebiliyoruz. Geldik transformatörlerin üçüncü özelliğine arkadaşlar. Üçüncü temel özelliğine. Bir transformatörün birden fazla çıkış devresi olabiliyor. Bunu da şekil üzerinde göstereceğiz şimdi. V bir dediğimiz yer devreye uyguladığımız giriş gerilimi. Buraya giriş yazıyoruz.
V iki dediğimiz çıkışın birincisi, birinci çıkış devresi ve gerilimi. V üç de çıkış iki devresi ve aynı zamanda gerilimi olmuş olacak. Yine ne olursa olsun sarımlar ne kadarsa arkadaşlar, sarım sayıları oranı neyse gerilimler oranı da aynı şekilde burada orantı olarak karşımıza gelecek. Yani ben diyelim ki sarım sayısı olarak N birin N ikiden, N ikinin de N üçten büyük olacağını söylersem gerilimler de aynı şekilde V bir büyüktür, V iki büyüktür, V üç şeklinde karşımıza gelecek. Ne kadar sarım o kadar gerilim, aynı mantıkta devam ediyor. Son olarak dördüncü özelliğimize geldik arkadaşlar. Birden fazla transformatörü yan yana bağlayabiliyorsunuz. Şekilde görüldüğü gibi dördüncü özellikte. Giriş geriliminiz var V bir. V iki birinci devrenin çıkışı, V üç ikinci devrenin girişi, V dört de son çıkışımız arkadaşlar. İkinci devrenin aynı zamanda çıkışı olmuş oluyor. Yine aynı şeyi yazacağım bakın. Sarımlarla gerilimler orantılı olduğu için N birin N ikiye oranı V birin V ikiye oranı olacak. Burada çok önemli bir özellik var. Bunu çoğu soruda görüyoruz birden fazla transformatörde. İkinci gerilimle üçüncü gerilimin mutlaka ve mutlaka birbirlerine değer olarak eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Sağ taraftaki devreye geçtiğimde ve devam ettiğimde N üçün N dörde oranı eşittir üçüncü gerilimin dördüncü gerilime oranına yine eşit olması lazım. Burada ortak olan şey ne olmuş oldu o zaman? İkinci gerilimle üçüncü gerilimin aynı olması. Bunları aynı kabul ederek bu denklemleri birbiri içinde çözümlediğimde girişlerin çarpımı N bir çarpı N üç. Bakın iki devrenin giriş sarımlarını çarptım. N bir ile N üçü. Daha sonra iki ile dördü çarpıyorum. Ve oranlayarak bunu yazıyorum. N iki çarpı N dört eşittir. Giriş gerilimini çıkış gerilimine bölüyorum. V bir bölü V dört. Yani bu bir nevi girişler bölü çıkışlar oranı olmuş oluyor. Bazı soruları bu denklemle yorumlamak biraz daha kolay oluyor. Böyle de bir denklem elde ediliyor. Bunu da bilin diye bu şekilde veriyoruz arkadaşlar. Evet, transformatörler konusuyla beraber manyetizma ünitesinin bütünüyle sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine bu konuyla ilgili soru çözüm videolarına ulaşabilirsiniz. Orada daha geniş kapsamlı sorular, daha farklı sorular görebilirsiniz arkadaşlar. Takıldığınız yerleri mutlaka yorumlar kısmına yine bırakabilirsiniz. Kafanıza takılan sorular varsa. Onun haricinde yine ve tekrar kendinize çok çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere.